ÇEMİŞGEZEK ilçesinde kayalıklardan düşerek yaralanan yavru ayı Elazığ Fırat Üniversitesi Hayvan Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Çemişgezek ilçesi Tekeli Köyü bölgesinde bulunan Özcan ve Alaaddin Dinçer çevrede yaralı halde bir ayı gördü.
E, çobanlar tarafından bulunmuştu. Tunceli ekiplerine bildirip bir buçuk saatte burada olacağını söylediler.
Hemen ayının yanına giden kuzenler yaralı hayvanı besledikten sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine haber verdi.
Ay yavrusu, yaralı bir ay yavrusu doğada bulduk. Tunceli ekiplerine bildirdik ve biz de köye götürüyoruz. E, Tekelköy Çemişgezek.
Jandarma ekipleriyle birlikte kısa sürede olay yerine gelen ekipler yaralı ayıyı alarak tedavi ettirmek üzere Elazığ'a nakletti. Ayı Fırat Üniversitesi Hayvan Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Çobanlar tarafından bulunmuştu.
İlk belirlemelere göre gözlerinin görmediği, çenesinin kırık ve genel durumu kötü olduğu tespit edilen yavru ayının tedavisine başlandı. Ayının tedavisinin tamamlanmasının ardından yeniden doğaya bırakılacağı bildirildi.
Çenesinde bir sıkıntı var sanki. Ee, işte çenesine bakacağız. Genel durumu iyi değil. Serumlarla falan desteklemeye çalışacağız. Durumunu düzeltip yine Doğa Koruma ve Milli Parklara teslim edip doğasına salacağız hayvanımızı. Yalnız gözleri görmüyor. Ona iyice bir bakmamız lazım. Onun da tedavisini yapacağız. İnşallah hayvanımızı sağlığına kavuşturup doğasına e, bırakırız hayvanımızı.